Sevgili dinleyiciler, Podcast ile Tarih kanalına tekrar hoş geldiniz. Attila'nın hayatında yeni bir sayfa açıyoruz. Geçen bölümde Roma'da rehin olarak geçirdiği yılları konuşmuştuk. Bugün ise Attila Roma'dan ayrılıp Bozkır'daki Hun Sarayı'na dönüyor. Bu dönüş onun için yalnızca bir eve dönüş değil, aynı zamanda gençlik yıllarının ve gerçek anlamda bir lider olma yolculuğunun başlangıcıydı. Roma'dan ayrılış anı Attila için tarifsiz bir histi. Mermer sütunların, altın mozaiklerin arasından çıkıp yeniden bozkırın özgür havasını solumak, sanki ciğerlerine yeniden hayat doluyordu. Atların kişnemesi, çadırların dumanı, rüzgarın kokusu, bunların hepsi Roma'daki ihtişamdan çok daha değerliydi. Attila bu dönüşle birlikte aslında kim olduğunu yeniden hatırlıyordu. Sarayına döndüğünde onu büyük bir merakla karşılayan akrabaları, savaşçılar ve şamanlar oldu. Herkes Roma'da neler gördüğünü öğrenmek istiyordu. Attila ise suskundu, gözlemlerini iç dünyasına saklıyordu. Gençti ama bakışlarındaki olgunluk dikkat çekiyordu. Hun sarayında büyüyen çocuklardan farklıydı artık. O Roma'nın güçlü yanlarını görmüş, zayıflıklarını fark etmişti. Şimdi Hun sarayında genç bir lider adayının ilk adımlarını atmaya hazırdı. Hun sarayında hayat Roma'daki mermer koridorlardan çok farklıydı. Burada lüks yoktu ama samimiyet vardı. Çadırların arasında yürüyen Attila, savaşçıların antrenmanlarını izledi, şamanların dualarını dinledi, kadınların sürülerle ilgilendiğini gördü. Herkesin görevi belliydi. Hun düzeni basit ama güçlüydü. Attila bu düzenin içinde Roma'da öğrendiklerini hatırlıyor ve ikisini birleştirmenin yollarını düşünüyordu. Genç Attila artık 15 yaşına yaklaşmıştı. Fiziksel olarak yapılı, güçlü ve çevikti. At üzerinde adeta bir gölge gibi hareket ediyor, ok atışlarında şaşmaz bir isabet gösteriyordu. Ama onu farklı kılan yalnızca savaş yetenekleri değildi. Arkadaşları oyun oynarken o daha çok düşüncelere dalar, Roma'daki günlerini hatırlardı. Hun savaşçılarının cesaretiyle Roma'nın disiplinini birleştirirse yenilmez bir ordu kurabileceğini şimdiden görüyordu. Attila'nın saraya dönüşü sadece bir ailenin oğlunun dönüşü değildi. Aslında Hun toplumu içinde umut verici bir gelişmeydi. Çünkü herkes onun Roma'da gördüklerinden ders alacağını umuyordu. Hun beyleri ona sorular yönelttiğinde Attila dikkatle cevap veriyor, diplomatik bir üslup kullanıyordu. Roma'da öğrendiği sabır Hun sarayında da kendini gösteriyordu. Sanki çok daha olgun bir gençti artık. Genç Attila için en büyük sınavlardan biri kendi yaşıtlarıyla olan ilişkileriydi. Hun gençleri arasında cesaret yarışları, ok atma müsabakaları, güreşler yapılırdı.
Attila bu müsabakalarda daima öne çıkıyordu ama kibirlenmiyordu. Tam tersine başarılarını sükunetle karşılıyordu. Onun bu tavrı çevresindeki yaşıtlarının saygısını kazanmasını sağladı. Daha çocuk yaşta liderliğin ilk işaretlerini veriyordu. Attila'nın Roma'da gördüğü en önemli şeylerden biri disiplindi. Hun savaşçıları cesaretleriyle ünlüydü ama bazen bu cesaret düzensizlikle birleşiyordu. Attila kendi akranlarına ve hatta bazı yetişkinlere disiplinin önemini anlatmaya başladı. Küçük talim grupları kuruyor, arkadaşlarını sırayla yönlendiriyordu. Henüz genç bir çocuktu ama davranışları ileride nasıl bir komutan olacağının ipuçlarını taşıyordu. Hun sarayında şamanların etkisi büyüktü. Attila da zaman zaman onların törenlerine katılıyor, ataların ruhlarına edilen duaları dinliyordu. Ama onun zihni farklı çalışıyordu. Roma'da gördüğü rasyonel düzen ile Hunların mistik dünyasını kıyaslıyor, ikisini bir araya getirmeye çalışıyordu. Bir yandan tanrılara inancı vardı, diğer yandan da soğukkanlı bir mantığı. Bu denge gelecekteki liderliğinin en önemli özelliklerinden biri olacaktı. Attila'nın saraya dönüşünden sonra dikkat çeken bir diğer şey de aile ilişkileriydi. Akrabaları onunla gurur duyuyordu ama aynı zamanda büyük bir beklenti de içindeydiler. Özellikle amcaları ve diğer ileri gelenler Attila'nın Hun tahtında önemli bir rol oynayacağını seziyordu. Bu baskı genç yaşına rağmen Attila'nın omuzlarına ağır bir sorumluluk yükledi. Oysa bu yükü sessizlik ve kararlılıkla taşıyordu. Attila gençlik yıllarında yalnızca savaş ve siyasetle değil, aynı zamanda kültürle de ilgileniyordu. Hun ozanlarının anlattığı destanları dinler, şamanların hikayelerini aklında tutardı. Ama aynı zamanda Roma'da duyduğu mitleri de hatırlıyor, iki dünyanın hikayelerini zihninde birleştiriyordu. Belki de bu yüzden ileride yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda stratejik bir lider, bir diplomat ve kültürleri anlayan bir hükümdar olabildi. Sevgili dinleyiciler, işte Attila'nın Roma'dan dönüşü ve Hun sarayındaki gençlik yılları böyle geçti. O artık yalnızca bir Hun genci değil, iki dünyanın bilgeliğini taşıyan bir adaydı. Bozkır'ın cesaretini ve özgürlüğünü Roma'nın disipliniyle birleştirmeyi öğrenmişti. Genç yaşında bile sakinliği, sabrı ve liderlik ışığıyla çevresindekilere güven veriyordu. Bir sonraki bölümde Attila'nın kardeşi Bleda ile ortak iktidarını ve Roma İmparatorluğu'na karşı ilk hamlelerini konuşacağız.